Bugün size P D R N'den bahsedeceğim. Polideoksiribonükleotitler. Aslında bunlar bir D N A zinciri. E, genelde biz bunu somon aşısı olarak biliyoruz. Çünkü erkek somon balıklarının spermden elde edilen D N A e, çeşitli enzimatik yollarla küçük moleküllere ayrılarak P D R N oluşturuluyor ve bu hem somon aşıları dediğimiz cilt aşılarında, gençlik aşılarında hem de bazı cilt serumlarında ve kremlerinde, hatta yüz maskelerinde kullanılabiliyor. Peki neden somon balığı tercih ediyoruz? Çünkü en stabil formu ve en insan D N A'sına yakın formu erkek somonlarının spermlerinden elde edilen formlar. Bazı insanlar biz vejetaryenız diyor ya da somon alerjimiz var diyorlar. Onlar için de bitki, bakteri, hatta sentetik P D R N'ler de geliştiriliyor ama bunların farmasötik etkinliği biraz düşük. Erkek somonun spermindeki elde edilen nem kapasiteleri ve cildin kolajen sentezini uyarma kapasiteleri maalesef yeteri kadar olmuyor sentetik ve bitkilerden elde edilen P D R N'lerde. Peki siz P D R N kullanıyor musunuz? Somon aşısı yaptırdınız mı ya da somon içeren, P D R N içeren e, herhangi bir serum, krem ya da e, cilt maskesi, yüz maskesi kullandınız mı? Yorumlarda buluşalım. Ben de merak ediyorum.